Bölüm yedi, Auguste Comte. İlerleme Düşüncesi. Bu derste, Auguste Comte'un klasikleşmiş iki kuramı ele alınacaktır. Üç hal kanunu ve bilimlerin hiyerarşisi. Ayrıca, kurduğu toplum biliminin iki ana sütunu olarak değerlendirilen, toplumsal statik ve toplumsal dinamik kavramsallaştırmaları incelenecektir. Sosyolojinin temel inceleme nesnesinin insanlık tarihi olduğunu iddia eden Comte, insan düşüncesinin üç ana evrenden geçtiğini ileri sürer. Teolojik, metafizik ve pozitif. Bu üç düşünce biçiminden her birine tekabül eden, toplum ve siyaset biçimleri söz konusudur. Comte, keşfettiği üç hal kanununa paralel olarak ayrıca bilimleri hiyerarşik olarak sınıflandırmış ve doğa bilimlerini model alarak kurduğu sosyolojinin en son ve en gelişmiş bilim dalı olduğunu savunmuştur. Toplumsal statik ve toplumsal dinamik, sosyolojinin birbirine bağlı iki araştırma alanıdır. İlki toplumsal düzeni, ikincisi ise toplumsal değişimi, yani ilerlemeyi inceler. yedi. bir. Üç hal kanunu. Comte daha bin sekiz yüz yirmi iki yılında Saint Simon'un sekreterliğini yaptığı dönemde tüm zamanını, insanlığın birbirini izleyen dönemler içindeki dönüşümünü ve özellikle Avrupa'nın on dokuzuncu yüzyılda vardığı noktaya nasıl ulaştığını anlamaya vakfetmişti. Araştırmaları neticesinde insanlığın en ilkel halinden en mükemmel haline doğru ilerleyişini, Üç hal kanunu ile açıklamıştır. Comte'a göre insanlığın evrimi, insan zihninin, düşünme biçiminin evrimiyle koşuttur. İnsanlık da tıpkı birey gibi çocukluk, ergenlik ve olgunluk dönemlerinden geçer. Comte'un ortaya koyduğu üç hal, durum, teolojik evre, metafizik evre, pozitif evre, sırasıyla insanlığın çocukluk, ergenlik ve olgunluk dönemlerine tekabül eder. İnsanlık tıpkı bir insan gibi, çocukluğunda samimi bir mümin, teolojik, dini dönem, ergenlik döneminde eleştirel bir metafizikçi, metafizik dönem ve olgunluk döneminde bilimsel düşünen bir birey, pozitif dönem gibi, üç evreden geçer. Teolojik evrede, insan aklı fenomenleri kendine benzeyen varlık veya kuvvetlere atfeder. Metafizik evrede insanlar, tabiat gibi soyut şeylere sığınırlar. Pozitif evrede ise, insanlar, fenomenleri gözlemler, aralarındaki ilişkiyi ortaya çıkarmaya yönelir. Olayların anlamlarını keşfetmeyi bırakıp onları yöneten, yönlendiren, idare eden kanunları bulmaya çalışırlar. Auguste Comte, keşfettiği üç hal kanununu şöyle açıklar. Pozitif felsefenin gerçek tabiatını ve özel karakterini gereği gibi açıklayabilmek için, öncelikle insan zihninin tedrici gelişimine bir bütün olarak genel bir göz atmak gerekir. Zira herhangi bir oluşum, ancak tarihi ile anlaşılabilir.
İnsan zihninin tüm gelişimini, en basit ilk çıkış noktasından günümüze kadar, değişik faaliyet alanlarında inceleyerek, önemli bir temel kanunu keşfettiğime inanıyorum. Bu kanuna göre temel anlayışlarımızın her biri, bilgilerimizin her dalı, birbirini takip eden üç farklı teorik halden, evreden geçer. Teolojik veya hayali durum, metafizik veya soyut durum, bilimsel veya pozitif durum. Diğer bir deyişle insan zihni, tabiatı dolayısıyla araştırmalarında birbirini takip eden, tamamen farklı, hatta birbirine zıt üç farklı felsefe yapma yöntemi kullanır. Önce teolojik yöntem, ardından metafizik yöntem ve nihayet pozitif yöntem. Birincisi insan düşüncesinin gerekli hareket noktasıdır. Üçüncüsü sabit ve kesin, son durumdur, ikincisi ise, sadece bir geçiş aşamasıdır. Teolojik evrede, insan zihni esas olarak varlıkların temel iç doğasını, tüm sonuçların ilk ve nihai nedenini aramaya, tek bir sözcükle mutlak bilgilere yönelir, fenomenleri bazı doğaüstü etkenlerin doğrudan ve devamlı müdahalesiyle açıklar. İlk evrenin genel ve basit bir değişikliğinden ibaret olan metafizik evrede, doğaüstü etkenlerin yerini, gözlemlenen bütün fenomenleri yaratma kuvvetine sahip soyut güçler, sahici varlıklar, kişileştirilmiş soyutlamalar alır. Nihayet pozitif evrede, insan zihni mutlak kavramlara ulaşmanın imkansızlığını kabul eder, evrenin kökenini ve istikametini, amacını, fenomenlerin iç nedenlerini aramaktan vazgeçer, kendisini onların somut yasalarını, ardışıklık ve benzeşimlerinin değişmez ilişkilerini araştırmaya verir. Comte'a göre insan zihninin evriminde birbirini izleyen her aşama, zorunlu olarak kendisinden önceki aşamanın içinde ortaya çıkar. Yeni sistemin oluşumu, eskisinin yıkılmasından önce ve eski zihinsel düzenin potansiyeli tükenmeden önce meydana gelmez. Comte, insanlığın her bir zihinsel çağını belirli bir toplumsal örgütlenme ve siyasal egemenlik türüyle ilişkilendirir. Teolojik aşamada din adamları egemendir ve askerler yönetimdedir. Ortaçağ ve Rönesans'a tekabül eden metafizik aşamada liberaller ve hukukçular egemendir. Comte'un yaşadığı dönemde, henüz doğmakta olan pozitif aşamada ise, sanayiciler ve bilim adamlarının üstünlüğü söz konusudur. İlk aşamada prototip toplumsal birim ailedir, ikincide devlet önem kazanır, üçüncüde ise, bütün insan ırkı, etkin toplumsal birim halini alır. yedi iki. Bilimlerin hiyerarşik sınıflandırılması. Comte'un en meşhur ikinci kuramı olan bilimlerin hiyerarşisi, üç hal kanunu ile yakından alakalıdır. Tıpkı insanlığın sadece belirli aşamalardan geçerek gelişim göstermesi, ardışık her bir aşamanın kendisinden önce gelenlerin birikimleri üzerine inşa edilmesi gibi, bilimsel bilgi de, benzer gelişme aşamalarından geçer. Ancak farklı bilim dalları farklı derecelerde gelişme gösterir.
Comte'a göre bir bilim dalı, genelliği, yalınlığı ve başka dallardan bağımsızlığı oranında pozitif aşamaya erken ulaşır. Bu yüzden tüm doğa bilimlerinin en geneli ve yalını olan matematik ve astronomi ilk önce gelişir. Onları fizik, kimya, biyoloji ve son olarak da sosyoloji izler. Özetle açıklamak gerekirse, Comte'a göre, bir halden sonraki hale geçiş, her entelektüel disiplinde aynı anda, eşzamanlı olmaz. Pozitif, bilimsel düşünme, sırasıyla önce matematik, astronomi, fizik ve kimya dallarında, daha sonra ise, biyolojide mümkün olmuştur. Kısacası pozitif, bilimsel düşünce biçimi, ya da pozitivizm, daha karmaşık alanlarda nispeten geç uygulanabilmiştir. Çünkü konu basit oldukça, pozitif, bilimsel düşünmek daha kolaydır. Comte, bilimleri sınıflandırıp, üç hal kanununu ortaya koyarak, matematik, astronomi, fizik, kimya ve biyolojideki düşünme biçiminin, siyaset ve toplumla ilgili bir pozitif bilime, yani sosyolojiye de, uygulanması gerektiği sonucuna varmıştır. Ortaya çıkması açısından, sonuncu, aynı zamanda en karmaşık ve tüm diğer bilimlerin gelişmesine en fazla bağımlı olan sosyoloji, hiyerarşide en üst sırada yer alır. Toplum bilimi, bir anlamda pozitif yöntemin niteliklerinin tamamlanmış olduğunu ifade eder. Tüm diğerleri onun hazırlayıcılarıdır. Toplum bilimi önceki bilimlerin tüm kaynaklarından ve ortaya koydukları toplam sonuçlardan faydalanır, fakat buna ilave olarak tarihsel yöntemi de kullanır. Tarihsel çözümleme olmazsa, Comte'a göre, sosyolojinin temel ilgi alanı olan kuşakların birbiri üzerine kademeli ve sürekli etkisi gözden kaçacaktır. Sosyoloji, kendinden önce gelen, yani pozitif aşamaya, daha erken ulaşan bilimlerden kısmen farklı bir metodoloji takip etse de, onlarla temel bazı benzerlikler arz eder. Bu benzerliklerden en önemlisi, bilimler hiyerarşisinde, sıra düzeninde, sosyolojinin hemen altında yer alan biyoloji ile söz konusudur. Biyolojiyi diğer doğa bilimlerinden ayıran temel fark, sahip olduğu bütüncül karakteridir. İncelediği nesneleri yalıtarak inceleyen fizik ve kimyanın aksine, biyoloji, organik bütünleri araştırmaya yönelir. Biyoloji, organik bütünlüğü konu alması dolayısıyla, sosyoloji ile ortak bir noktada buluşur. Her iki bilim dalı da, parçayı değil bütünü inceler. Analitik, inorganik bilimler, fizik, kimya. Birbirinden bağımsız, izole, fenomenler arasındaki kanunları tespit etmeye yönelir. Sentetik, organik bilimler, biyoloji. Parçalan değil, tümü değerlendirmeye alır. Bu, araştırma nesnesinin canlılar olmasından kaynaklanan bir zorunluluktur. Canlı varlıklar, bir bütün olarak incelendiklerinde anlaşılabilirler. Bir organı parçalara ayırıp incelemek doğru sonuçlar vermez.
Comte'un sosyoloji anlayışına göre toplum, şayet parçalara ayrılır ve bölümleri ayrı ayrı incelenirse, toplumun yapısının ve hareketlerinin bilimsel olarak araştırılması mümkün olmaz. Sosyolojinin sahip olması gereken yaklaşım, öğeleri, bütün sistemin ışığı altında incelemektir. Organik olmayan, inorganik, bilimlerde öğeleri, onların meydana getirdiği bütünden daha iyi biliriz. Bu bilim dallarında yalın olandan, parçadan, bileşik olana, bütüne, doğru ilerlemek daha doğru, hatta tek yoldur. Fakat, toplumsal araştırmalarda uygun olan yöntem bunun tam tersidir. Toplumu oluşturan unsurlar, ancak bütün, toplumsal sistem içinde anlaşılabilir. Kısaca ifade etmek gerekirse, Comte'a göre toplumu anlamada, bütünün parçaya göre, önceliği söz konusudur. Özetlemek gerekirse, Comte'a göre tümün, eleman üzerinde üstünlüğü veya önceliği söz konusudur. Toplumsal bir fenomen, toplumun geneli içinde değerlendirilmezse, doğru anlaşılamaz, kavranamaz. Örneğin, belirli bir dini düşünce veya bir devlet şekli, ancak toplumun geneli içinde, hem bugünkü durumu, hem de tarihsel süreç içinde, değerlendirilirse, yani toplumsal sistem içine yerleştirilip incelenirse anlaşılabilir. Somutlaştırmak gerekirse, Fransız devrimini anlayabilmek için, öncesinde söz konusu olan Fransız monarşisini bilmek gerekir. Bu noktadan hareketle şu sonuca varılabilir. Comte'a göre sosyolojinin gerçek inceleme nesnesi veya konusu, insan türünün tarihidir. Ancak şunu da belirtmek gerekir ki, Comte'un sentetik sosyoloji anlayışı, sadece olmuş olanı değil, aynı zamanda gerekirci, determinist, bir anlayışla, olacak olanı da incelemeyi ve öngörmeyi içerir. yedi, üç, Toplumsal statik toplumsal dinamik. Comte'a göre nasıl ki, biyolojide fizyoloji ve anatomi ayrımı varsa, sosyolojide de statik ve dinamik arasında bir ayrım yapmak gereklidir. Comte'un öngördüğü ayrım, olguların iki türü arasında değil, kuramın iki yönü arasındadır. Bu ayrım, düzen, statik ve ilerlemenin, dinamik, ayrı ayrı kavranmasına tekabül eder. Düzen, toplumsal varoluşun koşulları arasında, kalıcı bir uyuma bağlıdır, ilerleme ise, toplumsal gelişmeyle ilgilidir. Bu nedenledir ki, düzen ve ilerleme, statik ve dinamik, birbiriyle bağlantılıdır. Comte'un statik nosyonu, iş bölümü, aile, din ve yönetim gibi, toplumsal bir sistem açısından işlevsel olan, toplumsal olgular arasındaki karşılıklı bağın araştırılmasıyla ilgilidir. Dinamik kavrayışı ise, farklı toplum tiplerinde değişen bu karşılıklı bağların ampirik incelenmesiyle oluşan tarihsel yönteme tekabül eder. Yani toplumsal statik, toplumu bir toplumsal bütün içinde inceleme ve çözümlemeyi ifade ederken, toplumsal dinamik, insan düşüncesinin ve insan toplumlarının oluşumunun birbirini izleyen evrelerini konu alır.
Comte'a göre tarihin anlaşılması her toplumun düzeninden hareketle başlar. Kısacası toplumsal dinamik, toplumsal statiğe bağlıdır ve Comte'un ifadesiyle ilerleme, aslında düzenin gelişmesinden ibarettir. Comte, üç hal kanununu tamamlamak üzere, toplumsal istikrarın temellerini tespit etmeye önem vermiştir. Statik sosyoloji araştırması, toplumsal sistemin farklı kısımlarının etki ve tepki yasalarının araştırılmasına bağlıdır. Bu araştırma, toplumu oluşturan parçalarda sürekli bir biçimde değişiklik yapan temel devinimden ayrı olarak yürütülmelidir. Statik sosyoloji, bir toplumsal bütün içindeki öğelerin karşılıklı ilişkilerinin dengesini araştırır. Toplumsal sistemin bütünü ile parçaları arasında her zaman kendiliğinden bir uyum olmak zorundadır. Böyle bir uyum olmadığında patolojik bir durum söz konusu demektir. Comte, toplumsal bir sistemin bileşenleriyle ilgilenirken, bireyleri temel parçalar olarak görmeyi ısrarla reddeder. Bilimin, topluma bireylerden oluşan bir şey olarak bakılmasını yasakladığını ileri sürer. Ona göre gerçek toplumsal birim, ailedir. Bireylerin ihtiyaç ve eğilimlerini dikkate alarak hareket eden bir toplum bilimi, başarısızlığa mahkumdur. Comte, insan doğasında toplumsal eğilimler bulunduğunu savunur ve bunun bilimsel olarak kanıtlandığına inanır. Yani insan, faydacı bir takım nedenler veya zorunluluk gereği değil, doğal olarak toplumsaldır. Dolayısıyla toplumsal yaşamın ortaya çıkışı, insanın bireysel faydası veya mecburiyetten değil, insan doğasında toplumsal eğilimlerin bulunmasından kaynaklanır. Temel bencil eğilimler, aile içinde dizginlenir ve toplumsal amaçlar doğrultusunda yönlendirilir. İnsan her şeyden önce aile sayesinde bencil kişiliğini aşar ve başkalarıyla yaşamayı öğrenir. Aile, en temel toplumsal birim ve tüm diğer insan topluluklarının prototipi, yani ilk örneği veya modelidir. Comte, toplumu biyolojik bir organizmaya benzetir. Ancak bu noktada analojik düşünmenin, toplumu organizmaya benzetmenin, beraberinde getirdiği sorunların da farkındadır. Biyolojik bir organizma, nihayetinde deri ile kaplıdır ve maddi sınırları vardır. Halbuki toplumsal beden fiziki araçlarla değil, sadece ruhsal, ahlaki, manevi bağlarla bir arada tutulabilir. Comte bundan dolayı dile ve, özellikle de dine büyük bir önem atfeder. Dil, Comte'a göre önceki kuşakların düşüncelerinin, ataların kültürünün biriktiği bir kaptır. İnsanlar dilsel bir evrene katılarak dilsel bir topluluğun parçası olurlar. Dil, insanı türdeşlerine, yani diğer insanlara bağlar, aynı zamanda bir topluluğun atalarıyla bağlantısını kurar. Comte'un ifadesiyle söylemek gerekirse, insan topluluklarının yaşayan üyelerinden çok, ölmüş üyeleri vardır. İnsanlar ortak bir dil olmadan, dayanışma ve fikir birliğine asla ulaşamazlardı.
Dolayısıyla, bu kolektif araç, dil, olmaksızın herhangi bir toplumsal düzen kurmak mümkün değildir. Ortak bir dil insan topluluğu için vazgeçilmezdir, fakat, davranışlar için pozitif bir rehber değildir. Bunun için, ortak bir dini inanca ihtiyaç vardır. Din, birleştirici bir ilkeyi sağlar, yokluğunda bireysel farklılıklar toplumu paramparça eder. Din, insanlara bencil eğilimlerinden uzaklaşma ve hemcinslerinin sevgisiyle kendilerini aşma imkanı verir. O, ortak bir kült ve inanç sistemiyle, toplumu bir arada tutan güçlü bir bağdır ve toplumsal düzenin temelidir. Comte'a göre, ruhani manevi bir iktidarın desteği olmadan hiçbir dünyevi iktidar kalıcı olamaz. Her yönetim, buyruk ve itaati kutsallaştırmak ve düzenlemek zorundadır, bunun için de, dine ihtiyaç vardır. Dil ve dinin yanı sıra insanları birbirine bağlayan bir üçüncü faktör vardır. İş bölümü. İnsanlar, mesleklerin dağılımı sayesinde birbirlerine bağlanırlar. Toplumsal organizmanın büyüklüğü ve karmaşıklığı işte bu dağılımdan kaynaklanır. Toplumsal örgütlenme, herkesi kendi doğası, eğitimi, konumu ve meziyetleri bağlamında en uygun yerde görevlendirecek şekilde işleri dağıtır. Ancak bu durum, giderek bireysel farklılıkların değer kazanmasına yol açar. Bireysel farklılıkların değer kazanması, Comte'a göre, ilk bakışta olumsuz gibi görünse de, nihayetinde genel çıkar için fayda sağlar. Comte, iş bölümünün bireysel beceri ve kapasitelerin gelişmesini teşvik ettiğini kabul eder. Ayrıca, başkalarına bağlılık fikrini güçlendirdiğine ve böylece dayanışma düşüncesine katkıda bulunduğuna inanır. Ancak, modern endüstriyel iş bölümünün olumsuz bazı yönleri olduğunu da tespit eder. Comte, toplumsal işlevlerin ayrışmasının, bir taraftan yararlı gibi görünse de diğer taraftan, genel ruh diyebileceğimiz şeyi ortadan kaldırma eğilimi gösterdiğini ileri sürer. Aynı şekilde birey, özel etkinliğinin giderek önem kazanması ve gelişmesi nedeniyle, kitleden giderek uzaklaşır. Özetle Comte'a göre işlevlerin bölünmesinin kendine özgü avantajları vardır, ancak zaman içinde sorunlar doğurması ihtimali yok değildir. Comte, dil, din veya iş bölümü gibi toplumsal kurumları, toplumsal düzene yaptıkları katkılar bakımından dikkate alır ve inceler. Ayrıca toplumsal fenomenlerin birbiriyle bağlantılı olduğu düşüncesini, her fırsatta dile getirir. Ona göre, toplumsal sistemin parçaları ile, bütünü arasında her zaman kendiliğinden bir uyum vardır. İşte bu nedenlerle Comte sosyoloji alanında işlevselci yaklaşımı savunan ilk düşünürlerden biri kabul edilebilir. Bölüm özeti. Bu bölümde, Üç hâl kanunu ve bilimlerin hiyerarşisi, kuramları incelenmiş, pozitivist sosyolojinin temelini teşkil eden toplumsal statik ve toplumsal dinamik ayrımı kategorileri açıklanmıştır.
Comte'a göre sosyolojinin temel inceleme nesnesi, birbirini takip eden üç evreden, teolojik, metafizik, pozitif, müteşekkil insanlık tarihidir ve her bir aşamaya, belirli bir sosyopolitik düzen tekabül etmektedir. Üç hal kanununa eşlik eden bilimlerin tasnifi kuramına göre ise, sosyoloji, insanlığın vardığı son, pozitif aşamanın ifadesidir, en son ve dolayısıyla en mükemmel bilimdir. Comte, sosyolojinin birbirine bağlı iki araştırma alanını, toplumsal statik ve toplumsal dinamik olarak adlandırır. Bunlardan ilki toplumsal düzeni, ikincisi ise, toplumsal değişimi, yani ilerlemeyi inceler.